NBA 2K26 29'unda çıkıyor. En azından ön siparişli alanlar için. Hangi oyun modunu almalıyız'a bakacağız. Bir standart versiyonu var oyunun, 2900 TL. Bir Superstar versiyonu var 3600. Diğeri de 4860. Bu arada PlayStation 5'ler için konuşuyorum burada. Hem erken oynamak istiyorsanız hem de online oyuncusuysanız, My Career oynayıp kasmak istiyorsanız en mantıklısı Superstar Edition'ı. Çünkü aradaki VC farkına bakacaksınız. 35.000 VC ve 1260 TL bir fark var. 100.000 VC'lik paketi aldın 3600 TL'ye. Onun üzerine gidersin, bir de 75.000 daha VC alırsın. 150.000 daha VC alırsın. Anlıyor musun? Yani o aradaki farkı öyle değerlendirirsin. Çünkü diğer özellikler hiç tatmin edici değil en dolu pakette. Diyorsanız ki ben online'da oynamıyorum abi. Ben oyunu alıyorum ve kendim kariyer yapıyorum. O zaman bu 100.000 VC'ye de çok ihtiyacınız yok. Arada 700 lira fazladan vermenize gerek yok. Da işte bu My Team içeriklerine, My Career boostlarına falan ihtiyacınız yok. Standart Edition sizin için en mantıklısı. Online My Career ya da My Team oynuyorsanız 3600'ü tavsiye ediyorum. Ve bu Leave No Doubt Edition'ı hiçbir koşulda tavsiye etmiyorum.